Merhaba film severler. Film Diyarı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Game of Thrones evrenindeki Kara Dehşet Balerion ile Yüzüklerin Efendisi evrenindeki Kara Ancalagon'u karşılaştıracağız. İki evrende de farklı farklı ejderhalar olmasına rağmen evrenlerin en büyük olan ejderhaları vardır. Bunlar görkemleri ve dehşetleriyle nam salmış, evrenlerinin en güçlüsü ve en büyüğü olmayı başarmışlardır. Şimdi sırayla ejderhalarımızı inceleyelim. Bakalım hangisi daha güçlü, hangisi daha büyük? İlk ejderhamız Kara Dehşet Balerion. Balerion, Essos'un büyük bir kısmını kapsayan eski Valyria'da Valyria özgür halkının inandığı kadim tanrılardan birinin ismi. Sürgün Kral Aenar Targaryen, Valyria'nın kıyametinden kaçıp Ejderha Kayası'na sığındığında yanında beş tane ejderha getiriyor. Getirdiği ejderhalardan dördü ölüyor ve bir tek Balerion sağ kalıyor. Fatih Aegon, yedi krallığı birleştiren ve demir tahtı inşa eden kişi. Balerion fetih sırasında ve sonrasında Fatih Aegon'a sadıkça eşlik ediyor. Sonrasında da düşmanlarının kılıcını eriterek bir anlamda demir tahtı dövmüş oluyor. Aegon'un ölümünden sonra Balerion Prens Maegor tarafından sahipleniyor. Zalim Maegor babası ölene değin kendisinden önce doğduğu için tahtın doğrudan varisi olan kardeşi Aenys'in aksine çok uzun bir süre hiçbir ejderhaya binmiyor. Bu durumun onun hayvanlarla olan kötü hatıralarından kaynaklandığını, Dark Sister'ı ilk kez eline aldığında bir kediyi öldürmesi, küçükken bir çifte yediği için atlardan uzak duruyor olması gibi birçok söylenti var. Fakat asıl sebep Balerion dışındaki diğer ejderhaları kendisine layık görmemesi. Abisinin ölümünden sonra Maegor Westeros tahtı almaya Balerion'un sırtında geliyor. Hak sahibi yeğeni Aegon ile onun ejderhası Civa'yı da Balerion öldürüyor. Yüksek seslerden bile korkacak kadar utangaç ve ürkek, diğer zamanlarda ise ikiziyle yer değiştirdiği komplo teorilerine sebep olacak kadar eğlenceli olan Aerea Targaryen bir sabah Maegor'un ölümünden sonra geri döndüğü Ejderha Kayası'nda yaşamakta olan Balerion'u sahipleniyor. Ardından ejderha ile uçtuktan sonra çok uzun bir süre kimse onlardan haber alamıyor. Dünyanın o zamana kadar gördüğü en büyük ejderhanın kimse izini dahi bulamıyor. Bu süre zarfında ikisine de neler olduğu bilinmiyor. Kayboldukları gibi bir gün yine aniden ortaya çıkıyorlar. Balerion yere indiğinde sırtında Prenses Aerea var. Ancak çok hasta, zaten kısa süre sonra da hayatını kaybediyor. Balerion da eskisi gibi değil. Bir sürü yarası var. Bundan sonra Balerion kendisi düşünülerek zalim Maegor tarafından inşa edilmesi emredilen Dragon Pit'in ilk sakini oluyor. Kanatları ve pulları gibi alevden nefesi de siyah olan bu muazzam ejderhayı sahiplenmek isteyen daha birçok Targaryen oluyor. Bazıları anlaşamadıkları için, bazıları da artık yaşlandıkları için güçten düştüklerinden onunla uçamıyorlar. Son uçuşunu son sahibi House of the Dragon De gördüğümüz Kral Viserys Targaryen ile oluyor. Viserys onunla üç kez King's Landing üzerinde uçuyor. Fakat artık yaşlı ve kuvvetten düşmüş olduğu için ürkek bir Balerion var. Onun hayatı da böylece ecelinin gelmesiyle bitiyor. Yıllar sonra Rhaegar Targaryen ve Elia Martell'in kızı Rhaenys Targaryen kedisinin ismini Balerion koyuyor. Bu kedi bir seferinde Joffrey Baratheon'un elini tırmalıyor. Balerion birçok savaş görmüş, Westeros fethi sırasında Fatih Aegon için çok önemli olmuş. Şimdi Yüzüklerin Efendisi'nin en büyük ve en güçlü ejderhası Kara Ancalagon'dan bahsedelim. Ateş püskürtebilen yani Uruloki bir ejderhaydı. Glaurung ve Smaug da Uruloki olduğu bilinen ejderhalardandı. Smaug adı bilinen son Urulokilerdendi. Ancak Yüzük Savaşı sırasında Gandalf Urulokilerin hala yaşadığından bahseder. Tolkien ise bu yaratıkların günümüze kadar hayatta kalmış olabileceklerini belirtmiştir. Kara Ancalagon Morgoth'un yetiştirdiği en büyük ve en güçlü ejderhadır. Kanatlı ejderlerin ilkidir. Derler ki Ancalagon o kadar büyükmüş ki çok uzaktan bakıldığında bile güneşi kapatabilirmiş. Orta Dünya'da görülmüş ejderhaların en büyüğü Ancalagon'du. Altın Smaug'dan bile çok daha büyük. Uzunluğu tam olarak bilinmese de Glaurung ve diğer tüm kanatsız ejderhalardan daha uzundu. Efsanevi alevine rağmen Ancalagon tek yüzüğü eritecek kadar güçlü alevlere sahip değildi. Bunun hakkında Gandalf Frodo'ya tek yüzüğü nasıl yok edebileceğini söylerken ondan bahsetti. Frodo'ya ejderha ateşinin güç yüzüklerini eritip imha edebileceği söylenir. Ama artık dünyada içinde yeterince hararet kadim ateş taşıyan bir ejderha kalmadı. Zaten hiçbir ejderha tek yüzüke hükmeden yüzüğe zarar veremezdi. Kara Ancalagon bile bir şey yapamazdı. Çünkü bu Sauron tarafından yapılmıştı. Öfke Savaşı'nda Morgoth savaşı kaybedeceğini anladığı zaman Ancalagon'u gizli bir silah olarak kullandı. Bir süre için Valar ordusunun duraklamasına sebep olsa da yok olmaktan kurtulamadı. Ordularının dağıldığını ve gücünün kaybolduğunu gören Morgoth korktu ve çıkıp savaşmaya cesaret edemedi. Hazırladığı son umutsuz saldırı planını uyguladı. Angband'ın çukurlarından daha önce hiç görülmemiş olan kanatlı ejderhaları çıkardı. Bu dehşet verici ordusunun saldırısı öylesine ani ve yıkıcı oldu ki Valar ordusu geri çekildi. Çünkü ejderhalar korkunç gök gürlemeleriyle, şimşeklerle ve ateşten bir fırtınayla çıka gelmişlerdi. Ama Eärendil beyaz aleviyle parlayarak geldi. Gökyüzünün en müthiş kuşları Vingilot'ta toplanmıştı. Reisleri ise Thorondor'du. Havada yapılan savaş tüm bir gün ve şüphe dolu bir gece boyunca sürdü. Güneş doğmadan evvel Eärendil ejderha ordusunun en güçlüsü olan Kara Ancalagon'u alt etti. Gökyüzünden aşağıya fırlattı. Ejderhanın cesedi Thangorodrim kulelerinin üzerine düştü ve onları yerle bir etti. Eärendil'in Ancalagon'u nasıl öldürdüğü tam olarak açıklanmamıştır. Balerion ve Ancalagon arasında büyük farklar var. Savaştığı düşmanlar, ve yaşadıkları yıllar gibi. Ancalagon'un kaç yıl yaşadığı, ortaya çıktığında kaç yaşında olduğu bilinmiyor ama genç olduğu tahmin ediliyor. Balerion ise iki yüz yaşına kadar yaşadığı ve eceliyle öldüğünü biliyoruz. Ancalagon Valar ordusu ve Thorondor'un ordusu ile savaşırken Balerion insanlarla ve kendisinden daha küçük ejderhalar ile savaşmış. Ancalagon bizzat Melkor tarafından, yani bir nevi tanrı tarafından tasarlanıp yaratılmıştı. Yine kendi gibi tanrılarla savaşırken onların ordusunu durdurmak ve yok etmek için. Tıpkı ilk yarattığı Glaurung gibi. İki ejderha ile ilgili bilgiler kısaca böyleydi. Sizce iki ejderha arasında hangisi daha güçlü? Yorumlarınızı bekliyorum. Film diyarından herkese sevgiler. Kendinize iyi bakın. Hoşça